Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte Bluestacks 5 nasıl indirilir? BlueStacks'in yeni sürümü biliyorsunuz, yeni çıkarttığı 4 değil 5 nasıl indirilir sizlere bugün onu göstereceğim ve de aynı zamanda Bluestacks 5'i indirmişken istediğiniz oyunların nasıl indirildiğini de göstereceğim. Şimdi gelin hemen videomuza geçelim, Bluestacks 5'i indirelim ama ondan önce siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, Google'a Bluestacks 5 indir yazıyorsunuz. Yazılımı da böyle görüyorsunuz. Gezginlere falan girmeyin sakın. Ya sakın derken girmeyin, oradan indirmeyin. BlueStacks'in kendi sayfası var zaten birinci yerde. Ona bir kere tıklayın abi. Bluestacks 5 cidden çok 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 iyi. Bakın, %50 daha hızlı kurulum süresi, %50 daha az RAM kullanımı, en geniş oyun kitaplığı, eksi 2 milyondan fazla oyun, 500 milyondan fazla oyuncunun tercihi. Bence ben gayet mutluyum yani. Ve Türkçe'yi destekliyor, bunu unutmayın. Bluestacks indire basıyorsunuz. Zaten aşağıda hemen iniyor. Şöyle abi. Aşağıda iniyor zaten hemen. Sonra burada bu bilgisayara tıklıyorsunuz. İndirilenler gördüğünüz gibi çıkıyor. Ben bir dakika şuradan sileceğim şunu abi. Tamam. İndirilenlerde buna arkadaşlar ben kurulumunu göstermeyeceğim. Çünkü bende kurulu bir tane var. Kurulumunu göstermeyeceğim. Bende kurulu bir tane var dediğim gibi. Diğer ayarları bozulur diye göstermeyeceğim. Ama kurulumu cidden çok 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 basit. Videodan ayrılmayın. İki defa üstüne tıklıyorsunuz ve devam ediyorsunuz. Yani bu herhalde bilirdirsiniz o kadar da. Kurulum basit. Ondan sonra arkadaşlar size şu sayfaya atacak. Tam olarak bu sayfaya atacak. Tabi sizde bu oyunlar olmayacak. Sizi bu sayfaya atacak. Siz buradan tabi oyun indirmek için Play Store'a bastığınız anda sizden Gmail isteyecek. Gmail'inizi, hesabınızı girip aynen böyle bir sayfa sizi karşılayacak. Sonra buraya istediğiniz oyunu yazın. Ben mesela Brawl Stars diyorum. Brawl Stars oyna dediğimde de Brawl Stars böyle oynanıyor. Cidden basit kullanımı, hızı iyi. Ben gayet seviyorum. Bluestacks 4 artık indirilmiyor bu arada, bunu da bilin. Oyununuzu indirdikten sonra oyununuzun tadını çıkartın. Ve gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.